Hadi gidelim. Aha gidiyoruz. Uhu. Oğlum karanlık. Sınıfın önünde konuştuğumuz karanlık dünya. Karanlık dünyaya gir. Allah. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Deltarune 2'ye başlıyoruz. Evet, uzun zamandır, yıllardır beklenilen Deltarune'un ikinci serisindeyiz. Beraber başlangıcını oynayacağız bugün. Eğer devamının da gelmesini istiyorsanız aşağıdan benim kanalıma abone olarak like atmayı unutmayın. Ve bu videoları ben canlı yayında çekiyorum. Bu oyunu canlı yayında oynuyorum. Siz de canlı yayın bildirimlerini almak için benim zilimi açmayı unutmayın. Ben çünkü zili bayağı iyi kullanıyorum. Yani o zili açarsanız her şeyden haberdar olursunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Zili açın. Şimdi iyi seyirler diliyorum. Bay bay. Başla başla başla. Oy. Oy. Vay be. Chapter 1'i bitirdin. Artık Chapter 2. Gülüş sesi neydi ya? Ulan be. Save. Birincinin bitiriş save. 195 dakika 1'i oynamışız. Kaldığımız yerden Steam'e geldiği için oyun böyle bir kayıt sistemi hafızada. 2'ye başlıyoruz. Ben Chris. Chris tatlım. Uyanık mısın? Ve belki bekle. Bu bir bıçak. Hayır. Hayır dedi orada. Chris. Bütün turtayı sen mi yedin? Oh, Chris. Boş teneke içindeki senin bıçağın değil mi? Oh, Chris. Tekrar fırını kapatmam mı gerekiyor? <laughs> Güldü orada biraz şakalı. Çabuk yataktan kalk, okul vakti. Uf, kendi suratıma böyle efekt yapacağım diye vurdum, burnum acıdı. Oyundayız. Oğlum çok çok garip geliyor şu an böyle. Yeni yani. Oha. Giysi çekmecesi. Kardeşinin çekmecesinde 5 dolar var. Alacak mısın? Almayalım. Zaten senin değildi. Yatağın altında eski bir Cat Peters RPG kartuşu kutusu var. Kedi ve kedicik. Üzerinde jel kalemle yazılmış kedi ve kedicik görünüyor.
Bilgisayarda bir dosya var. Üstünde Epic Games Staff ünlem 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 yazıyor. Oo, bu oyun için kötü çizilmiş bir tasarım. Oyunun boss'u, sonundaki canavar büyük gökkuşağı kanatlarına sahip gibi. Bu oyun hiç gün yüzü görmemiş gibi. Bu oyun hiç gün yüzü görmemiş gibi gözüküyor. Neyse hadi çıkalım buradan. Burada başka bir şey yok. Kitap okumak için genelde fazla zaman olmaz. Çekmecenin altına bir ejderhayı nasıl çizmişler? Mor karakter giyinmiş. Utanmadan. Aa. Kardeşin kitabı asla sana geri vermeyecek. Aha ayna. Ulan şurada başka bir karakter gözükseydi. Oo, lafa bak. Sen dedikleri şey. Aynadan. Bana sen diyorlar ya. Ha, kapı var, kapıya gidelim. Door is locked. Kapı kilitli. Aa, bu odada şey vardı ya. Şurada ruh falan oluyor. Bu bir kuş kafesi. Kapı kapatıldığında kaçış yok. Tamam, buradan ruhlu muhlu bir olayımız yokmuş. Şuralara giriliyor mu? Gizem mizem var mı? Yok. Buraları seri. Neler var böyle? Kimse yok. Tamam, hadi gidelim mi? Gidelim. O Chris, işte buradasın. Suzy bile senden önce geldi. <laughs> Ya ana ulan müzik. Tak. Hey Chris. Eğer geç geleceğini bilseydim zamanında gelmezdim. Suzy, lütfen sıranı tekmeleme. Okul malına kendi malın gibi bak. Okey. Bir dahakine yaşam ünitelerine hedef alırım. <laughs> Vitals yaşam ünite, yaşam gibi bir şey. Bu ben değilim. Her neyse, her şartta günaydın sınıf. Oo, bugün çok fazla şey geçmemiz, atlamamız gerek. Bugün çok fazla ders yapacağız. Başlangıç olarak 142. sayfayı okumaktan başlayalım. Bir gönüllü var mı? Ben sanırım ben okuyabilirim. Oo. Zahmet etme Noel.
Bu aşağılama olayını kendim üstleneceğim. Peki ben yapabilirim. Sayfa 142. Zamanların en iyisiydi, zamanların en kötüsüydü. Çok iyi zamanlardı, çok kötü zamanlardı. Vasat zamanlar, şüpheli, belirsiz zamanlar. Öyle zamanlar ki... Aha, dinleyin. Gözleriniz otomatik olarak kapanmaya başlayacak. İyi günler herkese. Ve lütfen grup ödevlerinizi unutmayın. Aha, bütün sınıf gitti burada. Uh-oh, Chris, iyi misin? Sen bütün ders boyunca uyudun. Endişelenme, ben sinirli değilim. Sadece endişelendim. Genellikle sadece dersin başlangıcında uyursunuz. İyi şanslar. Ve bu gece iyi dinlen, tamam mı? Tamam kanki. Aha, kapıdan çıkınca bizi şey bekliyor değil mi? He, durun bir dakika, bir bilgisayara bakalım. Chris. Tüm bu ortaklık meselesi, grup projesinden bahsetti az önce. Bunun için uykunu kaçırmadın değil mi? A. Solda Suzy'nin partneri olmaktan uykum kaçtı. B. Aslında uyku kalitem arttı. Ne diyelim? Uyku kalitemiz arttı. Oh Chris, bu iyi bir şey sanırım. Belki sen sadece Ezreal ile tekrar konuşmak için gece ayakta mı kalıyorsun? Oh, bekle, sen bunu yapmıyorsun değil mi? Bunu yapamazsın değil mi? Umarım internet yakında düzelir. Tekrar formlarımı yeniden yapmak, baştan başlamak istemiyorum falan. O herhalde öğretmenlikle ilgili. Neyse biz çıkalım. Aha geldi. Geldi ya, adam geldi. Oo, iyi bak kimmiş? Okul zombisi. Bütün ders boyunca bir ceset gibi uyudun. Dün gece yatağa girmekte zorlandın mı? Heh. Ben de Chris. Dünden sonra uyuyabilirmişim gibi. Bugünü beklemek sanki yıllar gibiydi. Bu birdeki gecenin devamı sanırım. Arada hani biz çok bekledik ama bunlar ertesi günü yaşıyor tabii. Bir bitti mesela. Okula geri döndüler. Bu ertesi gün okulun devamı. Okey. Oldu. Tüm bu olanlar gerçekten oldu. Lancer, Ralsei, herkes. Onlar hala... Bak.
Aynı şeyi merak ediyorsun değil mi? Hadi hemen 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 hadi gidelim, hadi hadi. Nereye gidiyoruz? Allah. Olayların başladığı yer. İşte Chris. Budur. Gerçeğin zamanı. Beklediğimiz şey bunun hemen arkasında. Eğer bunu açarsak ve içinde hiçbir şey yoksa... Olacak mı? Aa, hala olacak. Olacağız. Hadi ona biraz baskı yap. Kapıya biraz baskı yap. Hemen açalım. Aha geldi. Noel geldi. Suzy. Evet. <laughs> Tipe bak. <laughs> Noel. Hey. Burada ne halt ediyorsun sen? Üzgünüm. İkinize de rahatsız etmek istemedim. Hani Bradley ve ben kütüphaneye gidiyorduk da. Acaba yani bir araştırma için, grup projesi araştırması için. Eğer okeyse, eğer olursa sen gelmek ister misin? Sen de gelmek ister misin? Oh Chris. Tabii ki de sen de gelebilirsin yani. Bunu demek istedim ben de yani. Sen de gelebilirsin. Bence biz meşgulüz ya. Chris, yardım et. Ne diyeceğiz? Bizi biraz yalnız bırak. Şu kabinde yalnız takılmak istiyoruz. Ya da suç. Suçla ilgili bir şey söyleyeceğiz. Suç. Bilirsin, sadece suç işleyeceğiz. Sadece bir suç işleyip hapishaneye gideceğiz. Her zaman. Ne? Oo, bu berbat. Aa, tamam. O zaman bu kulağa biraz sadece... Neyse, iyi eğlenceler ikinize. Ben kütüphanede olacağım. Chris. Onu eğer sonra kütüphaneye getirirsen bu çok şey ifade eder benim için. Bu Suzy'ye yazıyor gibi sanki biraz. Biraz Suzy'ye yazıyor gibi. Bekle Chris. Bu da neydi? Neden Noel bana sordu? Ev ödevi için mi? Onunla mı? Çok şey ister mi? Yani başarısız mı olmak istiyor? Bekle bir saniye. Bekle bir saniye, bekle. Chris. Neden o kadar endişeliydi gördün mü? Ve biraz ya kızarıktı. Chris.
Sakın öyle olduğunu düşünme. Onun öyle olduğunu düşünme. Bizim gizli kimliklerimizi mi öğreniyor? Biliyorsun bu karanlık dünya işleri. Aa, aman Allah'ım, bunu gizli tutmalıyız Chris. Bu bizim işlerimiz. Bu bizim işimiz biliyorsun. Her neyse, bu kadar beklediğimiz yeter değil mi? Hadi gidelim. Aha, gidiyoruz. Uhu. Oğlum, karanlık. Sınıfın önünde konuştuğumuz karanlık dünya. Karanlık dünyaya gir. Allah. Ustam. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız benim kanalımı şuradan takip ederek beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda videoya like atmayı unutmayın ve zilimi açın ki canlı yayında ben bunu oynarken siz de anında benimle beraber bu arkadaşlarım gibi videoya tanıklık edin. Tamam? Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.